Gitmiş. Pelin'in yanına gitmiş.
Biz şimdi bir oyun oynuyoruz ya. Onu bozmayalım.
Benim anlayışlı sevgilim. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Dede? Dede! Dede! Sinan! Sinan bir şey yap! Dede, dede lütfen aç gözlerini. Dede, dede ne olur bırakma beni lütfen.
Hanımefendi, lütfen ama yardımcı olun biraz.
Dede, lütfen.
Lütfen.
Ne olur bırakma. Dede.
Maalesef sizi içeri alamam, giremezsiniz.
Nasıl giremem ya? Dedem o benim. Bakın lütfen ne olur gözlerini açtığında beni görsün. Lütfen, lütfen nasıl giremem ya?
Rüzgar tamam.
Lütfen nasıl giremem ya?
Rüzgar! Tamam. Bak sakin ol tamam. Deden gözlerini açacak ve yanında sen olacaksın. Tamam.
Gel otur. Gel otur biraz.
Nasıl gözlerini açacak ya? Nasıl gözlerini açacak? Sinan görmedim bir şey gibi görünüyordu.
Şş, tamam, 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 tamam. Sana söz veriyorum kendine gelecek. Ama senin şu anda güçlü olman lazım, tamam mı?
Rüzgar, doktorlar gerekli müdahale...
Sakın dokunma bana.
Rüzgar lütfen.
Sabredeceğiniz bir gündü ya, bir gün. Madem dayanamayacaktın, niye yardım ettin o zaman? Hayır bir de üstüne üstlük seni uyardım, yapma dedim. Görmedin mi ne kadar çaba harcadığımı? Gördün, kendi gözlerinle gördün.
Rüzgar, ben de elimden geleni yaptım, inan bana.
<laughs> Elinden geleni yapmış.
Rüzgar, onun bir suçu yok.
Sana ne demeli? O ilk seni gördüğümdeki halin. Aşktan gözün kör olmuş senin, sen hiçbir şey görmüyorsun.
Bak, canının yandığının farkındayım. Ama inan ne söylediğini bilmiyorsun şu an.
Ben mi ne söylediğimi bilmiyorum. Ben ne söylediğimin gayet farkındayım. O da farkında, değil mi? Sinan'la beni sürekli kıskandın. Arkadaşlığımızı, dostluğumuzu bir türlü kabul edemiyorsun. Bütün gün bize yardım ediyormuşsun gibi yaptın. Şimdi de böyle.
Rüzgar nasıl böyle bir şey düşünebilirsin?
Niye? Sen ben geldiğim ilk günden beri Sinan'la beni sevgiliymişiz gibi düşünüyorsun ama. Senin böyle suçlamalar yapmaya hakkın var, benim yok, öyle mi? Sen neyi bilirsin sahi Pelin, ha? Kırıp dökmeyi, insanları hayatından etmekten başka neyi bilirsin, yalan mı? Sinan'a bunu yapmadın mı? Belki şimdi de bana yapıyorsun aynı şeyi, bilmiyorum. İlk gördüğün andan itibaren nefret ettin benden.
Rüzgar yeter! Bak, canının acıdığının farkındayım. Ama illa birine bağırıp kızacaksan, içini dökeceksen o benim. Pelin değil. Onun hiçbir suçu yok.
Niye sana kızacakmışım? Seni benden daha iyi kim tanıyabilir? Pelin istiyorsan yapıyorsun, hepsi bu.
Rüzgar saçmalıyorsun. Bu söylediklerinin ne yeri ne de zamanı.
Tamam, tamam daha fazla şey yapmayın. Evet, burası yeri değil. Ben gideyim. Yani bu ziyaret zaten olmamalıydı.
Pelin!
Doktor beyin acilde hastası var. Bu ilacı kullanmanızı söyledi.
Tamam.
Çok şükür ateşi de düştü.
E hadi gidelim o zaman.
Ben size demedim bebeği alacağız diye. Sen de bana vedalaşıp bırakacağız dedin. Ben de sana tamam, sonra da karakola götürmek zorundayız dedim.
Tamam ama ben de size dedim ya, ona gözümüz gibi bakacağız.
Hatta annemin üzerine söz verdim. Ölmüş annemin üzerine.
Bak arkadaşım, sana güzel güzel izah ediyorum. Bu çocuğu evlat olarak almak istiyorsanız gerekli yerlere başvurursunuz, işlemleriniz yapılır, ancak öyle alabilirsiniz. Benim istememle, söylememle olacak iş değil o.
Tamam ama...
Tamam Necip, tamam. Hadi gidelim. Hadi gidelim, yoksa ben hiç gelemeyeceğim.
Tamam. Havva, sana söz. Nazım'ı alıp evimize geri getireceğim. O artık bizim çocuğumuz. Sen hiç merak etme, tamam?
Hadi Necip, hadi.
Efendim abi.
Oğlum sana iki tane muhteşem haberim var. Ama önce hayati önemi olandan başlıyorum. Arsayı sattık. Para işi tamam.
Bugün duyduğum tek iyi haber.
İkinci haberi veriyorum o zaman. Abi ben... Oğlum sen niye öyle bir şey dedin ya? Ne oldu? Bir sıkıntı mı oldu?
Abi Rüzgar'ın dedesi fenalaştı. Hastanedeyiz.
Yapma be. Oğlum üzüldüm vallahi ya. Geleyim mi ben de?
Yok yok, gelmene gerek yok. Ben bir şey olursa sana haber veririm.
Tamam bak bir şey lazım olursa mutlaka haber ver ha. Bu arsa işinde oldu bil. Bundan sonra hep gülecek oğlum yüzümüz. Hiç sıkıntı kalmayacak merak etme.
Tamam, sağ ol. Sağ ol Bülent.
Başak. Pelin geldi.
Tadam! Peluşum, bende bir değişiklik görebiliyor musun Peluşum?
Ay yok bence tam göremedi o. Ben Peluş'un gözlerini açayım sen böyle içine sok istiyorsan.
Başak, çok güzel bir haber bu.
Ne oldu sana? Sana bir şey olmuş. Yine çok acayip bir şey geldi başına değil mi? Ne oldu?
Başak, kızın yüzünün halini görmüyor musun?
Rüzgar değil mi? Yine tersten esti o değil mi? Hı?
Evet, Rüzgar'la ilgili. Ama bu sefer suç bizde.
Ben size diyorum, gidelim şunu çıkışta kıstıralım diyorum, yapmıyoruz.
Ay Başak, ay illa ağzını mı kapatalım ya?
Allah Allah. Ne oldu Peluşum söyle. Hı?
Kızlar çok kötü şeyler oldu. Rüzgar'ın dedesi bizim yüzümüzden fenalaştı. Kalp krizi geçirdi. Şimdi de hastanede.
Niye sizin yüzünüzden olsun ki? Günleri sayılı demedin mi sen Peluş'um zaten?
Hayır, Bengüsü bile bir kere söyleyince anlıyor yani. Kuzum, öyle bir şey olmamıştır yani. Kimse kimseye böyle bir şey yapamaz değil mi?
Bizi Sinan'la birlikte gördü. Anladı sanırım. Yığıldı kaldı adam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.